Arkadaşlar videoyu geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben sonoyuncudan da YouTuber tagı almak istiyorum. Ve bize de otuz bin abone lazım. otuz bin abone olmamız için herkesin like atıp abone olması gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sonoyuncuda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, yorumlarımda sürekli görüyorum abi sonoyuncuda video at falan diyorsunuz. Ben de bugün sonoyuncu gireyim dedim. Bugün de arkadaşlar video başına görmüş olduğunuz gibi sonoyuncunun en eski hesabıyla oynuyoruz. Yan takım eğilelim zaten, ben konuma geçerim abi. Git bakayım sen aşağı. Sen olmadan kırar mıyım ben? Kırarım valla. Azıcık yükselmemiz gerekiyor. Dur bir tane gap alayım, izin ver. Kanka sen kaşınıyorsun ama ha. Gel bakayım. İki sağ sol. Blok it. Sağ. Sol. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir Bedwars kanalını tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldik diyen bir kişiye CraftRise M V P vereceğim. O yüzden oyun isimlerinizi de sonuna eklemeyi unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi şöyle bir şey var. iki bin on beş altında açılan hesaplar genellikle böyle bin dokuz yüz seksen aralığında açılmış gibi gözüküyor. Neden böyle bir şey oluyor bilmiyorum gerçekten. Ee, böyle bir şeyle karşılaşanlar illaki vardır. Ee, hatta böyle olanlar yorumlarda kesinlikle belli etsin kendini. Sen bir git buraya aşağı. Tamam onu da yem ettim ben. Kırmızı bana mı geliyor? Bir saniye. Kırmızı arkana bak. Adam telaşı kapıldı şu an. <laughs> Ee, e, adamların içinde öyle bir korku var ki adamlar kırılmak istemiyor. Çok garip bir şey ya. Çok garip bir şey gerçekten. Neyse bu adamı da hemen kıralım. E, kafasına bir anda atladım abi. Blokları koydum. Gel bakalım üstüme. Oo, kılıcı bayağı iyiymiş ama kestik. Tamam, bir set çekmeyi hak ettik bence. Buradan setimi aldım. CraftRise ile sonoyuncu videolarını dengelemeye çalışacağım. Örnek veriyorum, haftada dört CraftRise, üç sonoyuncu. dört sonoyuncu, üç CraftRise tarzında atmaya çalışacağım. Ee, biliyorum bu ara gerçekten çok aksattım sonoyuncu videolarını. Ama şöyle bir şey var. Aa! Oğlum korktum lan. Şimdi şöyle bir şey var. Benim sonoyuncuda içerik sıkıntım var. Neden diye sorun bana. E, biliyorsunuz ki benim yetkim yok. Örnek veriyorum, ben CraftRise'e video çekiyorum ve adminlerden veya moderatörlerden ben yetki isteyebiliyorum. Örnek veriyorum, isim değiştirme yetkisi isteyebiliyorum ve başka YouTuber'ın adını bürünebiliyorum. Bu şekilde de benim konum çıkmış oluyor. O yüzden de sonoyuncudan da YouTuber tagı almak istiyorum. Daha güzel içeriklerle gelmek istiyorum. Sizlerden de küçük bir ricam var. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. E, zor bir şey değil. E, zor bir şey değil. Ayağınız alışsın şimdiden bence. iki üç ay büyük ihtimal zaten otuz K oluruz abi. Bir de şöyle bir şey var. Sonoyuncudan sizlere çekiliş yapabileceğim. Biliyorsunuz ki YouTuber'ların paneli var. E, R C veya S C verebiliyorlar. Ben sonoyuncuda veremiyorum şu an YouTuber rankım olmadığı için. Ama biz CraftRise haftada beş kişiye V I P verebiliyoruz. E, CraftRise bayağı bir yardımcı oluyor bizlere. Bu part iyice sohbet muhabbete döndü ya. Bu adam ne yapıyor? Bir saniye şöyle bir şey yapsak. Lan! Bir şey diyeceğim, ateş topu <laughs> adam korkusundan T N T attı bana. Bunlar ta- Aa, takım bunlar. Al işte bak. Kendimi öldüreceğim. Yeşil nasıl öldü abi? Gel lan buraya, gel buraya gel. Sen niye takım oluyorsun ki? Neyse bunları hemen kırdım. Yükselmem gerekiyor az. Ee, sonra kafasına bir an duvara saklanma dostum. Bak tenini yersin böyle. Galiba oyundan da bayağı bir kişi ban yemiş. Sıralamamız artmış mı merak ediyorum. Hemen statsıma bakmak istiyorum. on iki olmuşuz. Kalıcı on ikide şu an. Yıllıkta e, hiç oynamadım. Vallahi kalsın böyle. E, kendi text pack'im diye demiyorum. Gerçekten çok güzel pack ya. E, şu an kullandığım text pack kendi text pack'im, yani yirmi K özel pack'im. E, Discord sunucuma gelerek text pack'ler kanalından erişebilirsiniz. Benim canım bayağı bir az kalmış. Bir saniye. Ve yan takımdaki adaşım abi. Gel bakayım önüme. Bloğa oturdun abi sen. Tamam. Kıramadık. Bir dakika. Kırayım derken rekt dedik orada ya.
Tamam, ten attık abi en azından. Sonda bir rekt attık bayağı bir. Bu sefer öleceğiz abi, kaçarı yok. E, şimdi ben senin cezanı kesmedim mi? Benden önce çıktı galiba. Yüksel yüksel yüksel. Yüksel yüksel. Tam blok sınırına geldik. Şöyle bir, bir iki blok daha gel. Birleştir şu yolları. Tamam. Tam dokunamadı zaten. Görüşürüz. Aa, bir dakika, düşmedi. Adam sonunda bir pes etti. Olması gerektiği gibi. Sanki ben burada oynarken gaza geliyorum. Baksana patara kütüre herkesi kırıyoruz. Yorumlarınızı dikkate alıyorum ve, ve bana çoğu arkadaş şey demiş, normal klikle yol yap falan demişsiniz. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Hızlı kaçman gerekiyorsa jitter yaparsın, o doğrudur. Ee, ama ben alışmışım jitter yapmaya. O yüzden bazen kendimi durduramıyorum. Benim için spor gibi bir şey. Fazla da bir takım kalmamış. Sarı turkuazı kırmaya gitmiş galiba, base'i de boş bunun. O zaman ona sürpriz yapalım. Ölmesini bekleyeceğim. Sarının ölmesini bekleyelim bence. Gel bakayım şuraya be. Tam hızlı bir şekilde geldim. Ee, buradan koruma basacağım. Ama bir şey söyleyeceğim, adam ölmedi. Peki kırayım ben seni o zaman. Kırdım. Bak o da ortaya gelmiş. Dur, ateş topu atacak bana. Onu bilerekten gidiyorum ben. Şimdi oraya geç bir. At elini pölü. Hello. Merhaba. <laughs> Tam adamı şoka uğrattık. Aldık. Evet. Evet. Bu haritada oynamayalı bayağı bir uzun süre olmuştu. Gerçi ben sonoyuncuya girmeyeli bayağı bir zaman oldu. Buradakiler oynamayı öğrenmişler. Helal olsun vallahi. Eskiden böyle herkes yol yapmazdı yan takıma. İşte arkadaşlar boşuna mı video çekiyoruz biz? Benden öğrendiğiniz gibi item kullanamazsın işte. Onu yapamazsın. İzin vermem. Kusura bakma cidden. Bu arada aklıma gelmişken de arkadaşlar Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Şu an yedi bine yakın üyemiz var. Hepinizi bekliyorum. Ee, her hafta beş kişiye V I P dağıtıyoruz. O yüzden kesinlikle gelin katılın derim. İtemleri bana teslim etmeye getiriyor. Gel buraya gel. Benim orada olduğumu anladı mı bu? Anlamış ya. Adamın bloğu bitmiş ve ortada kalmış. Hemen seni derdinden kurtulalım abi. Bloğu oturduk abi. Tamam, görüşürüz. Kanka cidden iki tane zümrüt için mi yani? Ee, ben de adam full ortaya topladı sanmıştım. Şuradan bir koruma iki. Ee, ben genellikle keskinlik basmıyorum. Bilginiz olsun yani. Bak gene ortaya gidiyor. Yani kardeşim bak, siz gelişmeden yapamıyor musunuz? Tamam gene geldin ortaya. Çok zıplıyorsun ama kanka dikkat et bunu. Adam direkt hoop çekti ya. Ben olsam ben de çekerdim. Ee, bugün fark etmişsinizdir formumdayım. Kırmızı kaldı, bir de yeşil kalmış. Onları da hemen eleyelim. Tamam geldik kel kötü bir şekilde. O da mı ortaya topluyor? Galiba o da ortaya topluyor. Aha artist. Artiste bak. Gel üstüme gel. Pırt. Kanka böyle artist olmayın ya. Vallahi bak. Şu iki blok yersin. Tokadımı da yersin böyle, anladın mı? Anladın mı? Evet. Yeşil de ortaya toplamış. Peki sen bilirsin. Bir tane gapple yiyelim. Bir dakika, dikkatli olmamız gerekiyor. Şu diamondları da aşağı atalım. Adamın elmas kılıcı da var, elmas seti de var. Setin benden on bin kat daha iyi ve sen hala kaçıyorsun ya. Anlamıyorum ben cidden. Bir dakika bir dakika, sakin sakin ol. Bir tane gapple yiyeyim, izin ver. Tam şöyle kapattım oraya. Ateş topu attı. Lan. Bir dakika bir dakika bir dakika, sakin sakin, relax relax. Bir daha blok koyduk. Bir daha karşısına çıktım. Bir daha blok koydum. Abi adam dokunamadı. Adam dokunamadı yalnız. Tam kırdık. Bana son vuruşta e, cesaret mi geldi? Bir şey oldu abi. Neyse iki sağ sol yap şuna. Ölecek zaten. İptal. Evet iptal. Aynı anda öldük ama eledik, tamam. Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.